Herkese selam arkadaşlar. Yeni beklediğimiz Türk cüzdanımız çıktı. Bit Türk. Gördüğünüz gibi her şey bunda Türkçe arkadaşlar. Ee, ben kaydım oldum. Sizin de kayıt olmanızı ve kenara atmanızı beklerim. Çünkü her şey Türkçe. Kayıt olduğumdan dolayı e, kendi şifremi yazarak giriş yapabiliyorum arkadaşlar. Bakın direkt bir giriş yaptım. Ben K Y C'lerimi tamamladım. Üçüncü seviyeyim. Bakın e, Türk lirası üzerinden alım ve satımlar var. Bütün aradığınız bütün coinler var arkadaşlar. E, kendi diğer cüzdanlarınızdaki coinlerinizi buraya da taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. E, ben Türk olduğu için e, size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın e, profil var, referans, kupon kodu, banka hesaplarım, kullanıcılar, her şey Türkçe arkadaşlar. E, o yüzden size tavsiye ediyorum. E, özellikle Beşiktaşlılar yakında burada Beşiktaş Pro ile anlaştı. Yakında Beşiktaş'ın coin'i de burada satışa çıkacak. E, size tavsiye ederim arkadaşlar. E, yatırımsız bir sistem. E, kendi özverinize yatırım yapıp coin alıp coin'i satabilirsiniz. O yüzden e, yüklemenizi tavsiye ederim. Beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.